Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem görüntülerimle ve haberimle yine sizlerleyim. Kızılcık Şerbeti'nin biliyorsunuz muhteşem ve en son haber ve görüntülerini magazin turu en önce getirenlerdendi. Evet arkadaşlar, e, Deniz Tural biliyorsunuz en meşhur e, dizilerin kategorilerini ve hangi reytingde durmalarını ilk önce getirenlerdendi. İşte görüntüler arkadaşlar. Biliyorsunuz en çok sevilen dizilerden Kızılcık Şerbeti en çok izlenen on dizi arasında ikinci yerde durdu. Ve muhteşem oyuncuların ve biliyorsunuz ekibin sayesinde bu muhteşem e, reyting her zaman e, her kategoride de birinci sıradadır. E, tebrik ederiz arkadaşlar. Her zaman birinci sırada olmalarını için izleyelim, e, paylaşalım ve beğenelim oyuncularımızı. Evet, lütfen siz de bildirim zilini açık bırakın bu tarz haberleri.